Merhaba arkadaşlar. Bu dersimizde toplumsal gerçekçi roman anlayışıyla devam edeceğiz. Toplumsal gerçekçi roman anlayışına başlamadan önce Cumhuriyet dönemi romanının 4 ayrı bölümden oluştuğunu lütfen hatırlayalım. Birincisi milli ve dini duyarlılığı yansıtan romandı. İkincisi bireyin iç dünyasını esas alan roman. 3. Toplumsal gerçekçi roman. 4. Modernizmi esas alan roman anlayışı. Bugünkü konumuz toplumsal gerçekçi roman. 1930 yılından itibaren köylünün, işçinin sıkıntılarının dile getirilmeye başlandığı bir anlayış olarak karşımıza çıkıyor. Bu anlayışın temelinde realizm akımı vardır. Lütfen unutmayalım. Toplumsal gerçekçi roman anlayışın temelini realizm akımı oluşturuyor. Realizm akımının özelliklerini hatırlayacak olursak neden sonuç ilişkisi, gözlem ve gerçekliğin tüm açıklığıyla ortaya konulmasıydı arkadaşlar. Biliyorsunuz ki realizm, romantizm, naturalizm gibi birçok akım roman anlayışları üzerinde etkili olmuştur. Şimdi toplumsal gerçekçi roman anlayışıyla eser veren yazarlarımızın işlediği belli başlı konulardan bahsedelim. İlk olarak zengin fakir karşıtlığı, ağa köylü çatışması, büyük şehirlere göç etme arzusu, işsizlik, yoksulluk gibi konulardır. Bunun dışında sosyal sorunların birçoğu toplumsal gerçekçi roman anlayışının temel konularından olmuştur arkadaşlar. Bir de özellikle bilmenizi istediğim bir durum var. Toplumsal gerçekçi roman anlayışıyla eser veren yazarlarımız dillerini oldukça sade tutmuşlardır. Çünkü belirli bir amaç doğrultusunda eser ortaya koymaktadırlar. Bu eserlerin amacı halkı aydınlatmak, halka bazı şeyleri anlatabilmektir. Bu kısmı unutmuyoruz. Toplumsal gerçekçi roman anlayışının temel özelliklerinden biri halkı aydınlatmak. Arkadaşlar, aynı zamanda toplumsal gerçekçi roman anlayışının belirgin özelliklerinden bir diğeri de halk ağzının eserin içerisinde bolca yer tutmasıdır. Biz bir metin okuduğumuzda bu metnin içerisinde halkın ağız özelliklerini, bu özelliklere vurguyu, belirli bir bölgeye, şehre karşı tutumu görebiliyorsak anlayın ki toplumsal gerçekçi roman anlayışından bahsediyordur. Bu anlayışta eser veren birçok ismimiz var. Bunların en önemlilerinden biri de Sadri Ertem'dir. Neden ilk olarak Sadri Ertem'i söylüyorum? Eminim ki konusunu tekrar eden, Tanzimat döneminden başlayıp Cumhuriyet dönemine kadar olan ilkleri tekrar eden arkadaşlarım bunu anlayacaktır. Sadri Ertem toplumsal gerçekçi roman anlayışıyla eser vermiş ilk isimlerimizden biriydi. Hatta biz bu eseri için toplumsal gerçekçi roman anlayışıyla yazılmış ilk eser olma özelliğini söylüyorduk. Bu eserin adı neydi arkadaşlar? Çıkrıklar Durunca. Lütfen bu eseri unutmayalım. Bunun dışında da toplumsal gerçekçi anlayışla eser vermiş birçok önemli ismimiz var. Bu isimleri sıralayacak olursak arkadaşlar Samim Kocagöz, Kemal Bilbaşar, Necati Cumalı, Orhan Kemal, Yaşar Kemal, Talip Apaydın, Aziz Nesin, Kemal Tahir gibi isimler arkadaşlar karşımıza çıkacak. Lütfen bu isimleri unutmayalım. Bu isimlerin tabii ki birçok önemli eseri var. Bu önemli eserleri de EBA sistemi üzerinden sizinle paylaşacağım. O yüzden sizden ricam dönemin özelliklerini iyice öğrenmeniz, eserler için size göndereceğim çalışmalar tabii ki olacak. Bir sonraki konumuzda görüşmek üzere. Kendinize dikkat edin.